Bir kadeh daha lütfen.
İki olsun. Tesadüf mü kader mi? Hangisine inanırsınız?
Seçimlere inanırım ben.
Böyle düşünecek olursak beni takip etmeyi de siz seçtiniz o zaman. Doğru mu anlıyorum? Önce havalimanı, sonra otel, şimdi bu bar. Üstelik odalarımız da yan yana.
Yani bakınca bar boş aslında. Gelip yanıma oturmak sizin tercihinizdi. Kim kimi takip ediyor sizce?
Ve sorularıma cevap vermek de sizin seçiminiz. İsterseniz susabilirim ya da gidip başka bir yerde oturabilirim rahatsız olduysanız.
Nasıl istersen.
Sahra ben.
Hakan.
Memnun oldum. Seçimlerimize. Niye gözüme bakmadınız? Kadeh kaldırıyorsanız eğer, kadehi kaldırdığınız kişinin gözlerine bakarak içmeniz lazım. Yoksa 5 yıl lanetlenirsiniz.
Biz ona 10 yıl diyelim mi? Yani yeterince lanetliyim zaten. Ama tespitleriniz seçimlerinizden daha doğru.
Niye kötü bir seçim olduğunuzu düşünüyorsunuz ki? O kadar mı katlanılmazsınız?
Bilmem. Karıma sormak lazım. Bence bu aralar öyle olduğumu düşünüyor.
Peki o zaman şöyle yapalım. Her doğru tespitte karşılıklı şat atıyoruz. Var mısınız? Biraz sıyrılalım mı bu melankoliden?
Tek yudum içmeden odanıza dönersiniz söyleyeyim. Çünkü ben bu aralar hiç doğru tespit yapamıyorum.
Var mısınız yok musunuz? Siz onu söyleyin.
Sizi dinliyorum.
Karınızı çok seviyor olmalısınız. Bu kadar kafaya taktığınıza göre. Kolaydan zora doğru gidelim. Kaç yıldır evlisiniz?
Soru yok dedik ama sadece tespit.
Tamam. 6 yıldır evlisiniz.
Yani altılıyı tutturdunuz ama 6 yıl değil. 6 aydır evliyim ben.
Şaka yapıyorsunuz. Çok erken başlamışsınız kavga etmeye.
Sıra bende sanırım. Alyansınız yok. Evli değilsiniz.
Sorumu tespit mi?
Tamam. Daha önce başınızdan bir evlilik geçti.
Yanlış tespit. Beni hiç ilgilendirmez tabii ama merak ediyorum. Yani cevaplamak zorunda değilsiniz. Ama hiç tanımadığınız biriyle dertleşmek iyi gelebilir. Hatta bir faydam dokunabilir. Çünkü bir kadını bir kadından daha iyi kimse anlayamaz. Sorum şu. Evliliğin daha 6. ayında nasıl bir problem yaşadınız? Neydi derdiniz?
Bu konuyu kapatalım mı ya?
Seni gerçekten sevdiğine inanıyor musun?
Sıra sende galiba değil mi?
Yani bir kadın için acı çeken gördüğüm ilk erkek olabilirsin.
Aslında biz erkekler olarak yani sadece tensel konularda değil, duygusal anlamda da acı eşiğimiz çok düşük. Ya zaten senin dediğin gibi olsa meyhanelerde de Zeki Müren çalmazdı ki. Davul zurna falan çalardı. Neyse sohbet yok zaten. Sıra bende galiba. Duygusal biri değilsin. Hatta hayatın boyunca hiç aşık olmadın.
Yanlış tespit.
Daha önce kimseyi aldatmadın. Hayırdır? Aldattın. Daha önce birini aldattın. Biliyordum aldatmışsın.
Evet ama karımı değil. Onu hiç aldatmadım. Sen?
Soru mu tespit mi?
Sen daha önce hayatında olan birini aldattın. Ben de biliyordum.
Daha önce hiç aldatılmadın. Karının seni hiç aldatmış olabileceğini düşündün mü?
Fazla içtik değil mi ya bu? Oyun bitsin bence artık. Ben bir lavaboya gidiyorum, dönerim.
Merveciğim, sorun ne?
Bir şey yok abi. Tükenmişlik sadece.
Tükenmişlik mi? Bu mu? Yani. Merveciğim, Hakan arıyor. Alo, bil bakalım neredeyim?
Böyle konuştuğuna göre İstanbul'dasın.
Evet, hatta şu an Merve'yleyiz.
Bana niye söylemedin ki konuştuğumuzda?
Oğlum fırsat mı verdin? Toplantım var dedin, kapattın suratıma be.
Haklısın. Yani burada program yoğun biraz.
Ben aslında otelde kalacaktım da Merve bırakmadı, ısrar etti.
İyi yapmış abi. Evde kalmak varken sen niye otelde kalıyorsun ki zaten? Bak ben de bir iki güne geleceğim zaten oraya. Mutlaka bekle beni, tamam mı? Gitme bir yere, kaybolma.
Biliyorum biliyorum, Merve'yle konuştuk. <clears throat> Durumlar nasıl orada?
İyi abi işte. Bildiğin gibi her şey yolunda. Ya sen beni bırak, asıl sen nasılsın? Toparladın değil mi kendini?
İyiyim ben, iyiyim. Önemli bir şey yok. Yani bilmediğim bir şey yok, neyse. Vereyim Merve'yi.
Yok, gerek yok abi, ben ararım zaten onu ya, konuşuruz biz. Abi ben birazdan toplantıya gireceğim de. Bak sen benim dediğimi unutma, tamam mı? Bekle beni mutlaka. Gitme bir yere.
Tamam, toplantıdan çıktıktan sonra ara, bekliyorum.
Tamam, arayacağım. Konuşuruz.
Hoşça kal. Evet. Dökül bakalım.
Bir şey yok dedim ya.
Nasıl bir şey yok ya? Merveciğim, telefonu uzatıyorum. İstemiyorsun. O eveliyor, geveliyor. Ne oluyor ya? Biz abi kardeş değil miyiz? Niye anlatmıyorsun sen bana? Ya çözemeyeceğiniz bir durum mu? Anlamadım ki. Kavga mı ettiniz? Ne oldu yani? Konu ne?
İleride anlatacağım. Söz veriyorum.
Tamam. Nasıl istersen.
Hakan'la boşanmak üzereyiz abi. Olan bu.
Merveciğim, Hakan seni çok seviyor. Çok seviyor. Annemden, benden, bu dünyadaki herkesten daha çok seviyor. Sen biliyorsun bunu. Tamam, ben karımı kaybettim ve toparlamaya çalışıyorum, toparlayacağım. Kesinlikle. Ama Hakan seni kaybederse var ya, toparlayamaz Merve. Senin boşluğunu hiçbir şeyle, hiç kimseyle dolduramaz, kendisiyle bile. O yüzden yapma böyle. Ne Hakan'a, ne kendine. Böyle bir şey yapma. Tamam mı?